İtalya'da otantik bir kafede yiyebileceğiniz kadar iyi gerçek bir tiramisu tarifim var. Yapımı da sandığınızdan kolay ama hatasız yapabilmek için bilmeniz gereken bazı püf noktaları var. Bu yüzden herkes hatasız yapabilsin diye olabildiğince detaylı ve biraz uzun anlatacağım. Çünkü hepinizin bu tatlının orijinalinin tadına varabilmesini istiyorum. Şimdi tarife kedi dillerini yaparak başlayacağız. Dileyen kedi dilini hazır alabilir. Sizi durduracak hiçbir şey yok. Ama ben hazır kedi dili almayı hiç önermiyorum. Orijinal güzel bir tiramisu yemek istiyorsanız evde zahmet edip bunu yapmanız lazım. Zaten size şimdi ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Sevmeme sebebim de şu: hazır kedi dilini kahveye bandırdığınız zaman böyle pamuk şeker gibi yok olup gidiyor. Dağılıyor, böyle çamur gibi oluyor. O yüzden sevmiyorum. Ama evde yaptığınız kedi dili gayet sağlam bir şekilde dokusunu bozmadan istediğimizi bize sağlayabiliyor. Bunun için de kırdığımız yumurtaları bu şekilde sarısından ayırıp gösterdiğim kıvama gelene kadar çırpacağız. Yumurtayı sarısından ayırmanın bin bir türlü yolu var. Bence en pratiği bu şekilde hepsini kırdıktan sonra ayırmak. Size hangisi kolay geliyorsa onu yaparak bu işi çözebilirsiniz. Şimdi yumurta sarılarını çırparken şekerin hepsini bir anda ekleyeceğim. Böyle hafifçe karıştırıp etrafa sıçramaması için bütün şekeri ıslattıktan sonra çırpmaya başlayacağım. İkisine farklı miktarlarda şeker ekleyeceğiz. Bunun sebebi fazla şeker yumurta sarısının hacimlenmesinin önüne geçiyor. Hacimlenmesini zorlaştırıyor. Öte yandan yumurta beyazında hacim kazanmasına yardımcı oluyor ve bu kazandığı hacmi daha iyi koruyabiliyor. Çırparken her zaman olduğu gibi bu çırpılmamak için kenarlara yapışan şekerleri böyle bir silikon spatula yardımıyla en azından bir tur içeriye topladıktan sonra çırpmaya böyle devam edeceğim. Bakın istediğimiz doku bu. Şekerin tamamı çözündü. Hafif böyle sarıdan beyaza çalan bir renk aldı. Kıvama gelince bunu kenara alıp tabii ki mikserimizin ucunu da temizleyip beyazını çırpmaya devam edeceğiz. Mikserinizi de yıkadıktan sonra devam etmeden önce mutlaka kurulamanız lazım. Islak mikserle yumurtamıza istediğimiz hacmi vermekte zorlanacağız. Çünkü yumurta beyazının içerisine su kaçmasından olabildiğince sakınmamız gerekiyor. Şimdi yumurta sarısında şekeri önce ekleyip öyle çırpmaya başlamıştık. Yumurta beyazında ise durum tam tersi. Şekeri eklemeden önce bir miktar çırpmamız gerekiyor. Çünkü şekeri baştan eklersek hacimlenmesi zorlaşacak ve o istediğimiz bulut gibi dokuya ulaşmak bizim için daha zor olacak. Bakın gördüğünüz gibi hemen kabardı zaten. Bu aşamada şekerin bir kısmını ekleyip tamamını ıslattıktan sonra çırpmaya devam ediyorum. Eklediğim şeker çözündükten sonra bir miktar daha ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. En son aşamada kalan şekerin tamamını da ekliyorum. Çözünene kadar çırpmaya devam ediyorum. Kıvamını da size şöyle göstereyim. Bu kabı ters çevirdiğinizde düşmüyorsa kıvamı olmuş demektir. Eğer bu kadar kabarmıyorsa sebebi muhtemelen hepinizin başına gelmiştir. Bazı yumurtaları kırdığınızda böyle Su gibi bir sıvı akıyor içerisinden. Eğer yumurtayı kırarken bunu fark ederseniz onu kullanmamaya özen gösterin. Kahvaltı için ayırın. Çünkü o yumurtalar ne kadar çırparsanız çırpın bir türlü istediğiniz dokuya gelmiyor. Şimdi yumurtaların sarısıyla beyazını çırptım. İkisi de istediğim dokuya geldi. Sıra bunları birleştirmekte. Bunu yapmadan önce fırınınızı mutlaka ısıtın. Çünkü bu harç hazır olduğunda hemen pişirmemiz gerekiyor. Ne kadar fazla beklersek havası o kadar fazla söner ve istediğimiz kabarmayı elde edemeyiz. Birleştirirken de önce bir miktar böyle yumurtanın beyazını alıp sarısıyla karıştırıyorum ki katlaması daha kolay bir hale gelsin. Bunun kıvamını birazcık açtıktan sonra çırptığım beyazın hepsini ekliyorum ve katlayarak karıştırmaya başlıyorum. Bu aşamayı ben çoğu zaman uğraşmak istemediğim olduğunda mikserle yapıyorum. Çok bir şey kaybeder misiniz? Havasından birazcık gider. Yine güzel bir kedili elde edersiniz ama kusursuz olmasını istiyorsanız bu şekilde katlayarak karıştırmanızda fayda var. Şimdi siz neden ayırdık, neden birleştirdik diye soracaksınız her zaman olduğu gibi ve ben bu sefer size açıklayacağım. Çünkü kısa videoların aksine uzun videolarda açıklamak için bol bol vaktimiz var. Bunu yapmamızın sebebi şu: yumurta sarısının içerisinde çok fazla yağ var ve bu yağ yumurta beyazının köpürmesini engelliyor. Bunun içerisine kabartma tozu gibi bir şey koymadığımız için kabarmasının tek yolu yumurta beyazını köpürtmek ve olabildiğince fazla köpürtebilmek için yumurta sarısını ayrı çırpıp sonradan birleştiriyoruz. Sebebi bu. Katlayarak homojen bir hal alana kadar karıştırıyorum ve bu ikisi tamamen birleştikten sonra burada önceden hazırlamış olduğum unu iki aşamada eleyerek ekleyeceğim. Hepsini bir anda ekleyince karıştırması zor bir hal alıyor ve hepsini karıştırana kadar havasının birçoğu maalesef sönmüş oluyor. O yüzden sabırla iki aşamada eleyerek ekleyip o şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Hamurumuz unun birçoğunu yedi. Şu an ikinci aşamayı ekleyebilirim. Tekrar eleyerek kalan unu da üzerine ekleyip katlayarak karıştırmaya devam edeceğim. Yani bu tiramisu'yu kedi dilini evde yaparak yediğinizde, eğer daha önce denemediyseniz arasındaki farkın ne kadar büyük olduğunu zaten kendiniz deneyimleyeceksiniz. Ben marketten bir kere kedi dili aldım tiramisu yapmak için ve o kedi dilini kahveye bandığında elimden yok olup gidişini gördükten sonra bir daha da tövbe ettim. Vaktimi harcarım. Kendime o hak ettiğim güzel kusursuz tiramisu yapmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Çünkü gerçekten vaktimi kendim için harcamayacaksam neye harcayacağım? Neyse, şimdi hamurumuz tamamen homojen karıştı. Kıvamı da şu şekilde göstereyim size. Şimdi bunu rahat sıkabilmek için bir sıkma torbasına alıp tepsiye sıkmayı göstereceğim. Hamurumuzu sıkma torbasına almadan tepsiyi hazır etmekte fayda var. Elinizde varsa bunun için silpat kullanabilirsiniz. Yoksa bu şekilde bir fırın kağıdı da işimizi fazlasıyla görecek. Ama fırın kağıdını direkt bu şekilde koyarsam muhtemelen kayacak ve rahat sıkamayacağım. O yüzden parmağımın ucuyla böyle alıp köşelerine ve ortasına birazcık hamur harcından sürersem bunun yapışmasını sağlayacak ve daha kolay sıkabileceğim.
Bakın şimdi son derece stabil oldu. Kağıt kaymıyor. Sıkma torbasını alıp sıkmaya başlayabilirim. Etrafınızda yardım edecek kimseniz yoksa bu şekilde gösterdiğim gibi elinize geçirerek bu işi kolayca kendi başınıza halledebilirsiniz. Ya da elinizde buna uygun büyük bir sürahi varsa ona yerleştirerek kolayca sıkabilirsiniz. Bu şekilde spatula ile parça alıp içine koyuyorum ve şu şekilde sıyırarak dolduruyorum. Doldurduktan sonra da elinizde varsa böyle bir hamur kazıyıcı yardımıyla bu yukarıda kalanları aşağıya doğru ittirebilirsiniz. Yoksa onun da çözümü var. Böyle ucunu tutup bağlayıp halay başı gibi böyle sallaya sallaya yukarıda kalanların aşağıya inmesini sağlayabilirsiniz. Sıkmaya başlamadan önce de ucunu böyle ortalama iki parmak kadar kesseniz yeterli olur. Çok kalın keserseniz hamuru sıktığınızda hem tepside yayılıyor, fırına attığınızda da kabarmak yerine kenarlara yayılıyor. Kalın ve ince bir kedi dilimiz oluyor. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden böyle iki iki buçuk parmak kalınlığında kesseniz yeterli olur. Sıkarken de böyle ben becerebilir miyim acaba, yapamaz mıyım acaba diye dert etmenize gerek yok. İlk defa yapıyorsanız zaten kusurlu olacak ama kusursuz olmak zorunda da değil. Çünkü neden olsun? Benim de sürekli yaptığım bir şey değil ve muhtemelen benim sıktığım kedi dilleri de kusursuz olmayacak. Bu yüzden böyle şeyleri dert etmenize gerek yok. Böyle bastırıp tek çizgi halinde sekiz on santim kadar ve elinizden geldiğince eşit büyüklükte olması, eşit pişmesi için önemli. Onun dışında yamuk olmasında pek bir sakınca yok. Eşit kalınlıkta olsa bizim için kafi. Şimdi bunları fırına göndermeden yapmam gereken son bir şey var. O da üzerlerine pudra şekeri serpiştirmek. Kurabiyenin dışındaki o çıtır kabuğu oluşturacak şey üzerindeki pudra şekeri. O yüzden bu aşamayı dilerseniz atlayabilirsiniz ama daha iyi bir doku elde etmek için ben yapmanızı tavsiye ederim. Kedilerim bu şekilde fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış fansız fırının orta tarafında iki yüz derecede pişmesi lazım. on dakikada falan istediğimiz kıvama geliyor. on dakikanın sonunda kedilerim fırından çıktı ve bu şekilde görünüyorlar. Bakın şöyle yakından da göstereyim size. Olması gerektiği gibi kıyır kıyır. Rengi bu gösterdiğimden daha koyu olursa, fazla pişirirseniz muhtemelen yumurta kokacaktır ve yumurta kokmasını istemediğimiz için bunu fazla pişirmemeye özen gösterin. İlk defa yapıyorsanız gerekirse başında bekleyin. Fırınınızın huyunu öğrendikten sonra süresine zaten alışırsınız. Gelelim kremasına. Krema için dokuz tane yumurta sarısı, mascarpone ve şeker kullanacağız. Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, bu kadar yumurta fazla değil mi? İki, bu tarif yumurta kokmayacak mı? Hayır, bu kadar yumurta sarısı fazla değil. Çünkü burada sekiz yüz gram mascarpone için bu kadar yumurta sarısına ihtiyaç duyuyoruz. Yani benim dört tane yumurta istediğim tariflerde bile bu fazla değil mi deniyor bazen ama bu fazla değil. Bu ihtiyacımız olan. İkincisi ise yumurta kokuyorsa eğer yaptığınız bir tarif, ya yumurtayı fazla pişiriyorsunuzdur, ya kullandığınız yumurta kötü ve bayat bir yumurtadır, ya da sizin yumurtaya karşı kabullenmek istemediğiniz bir hassasiyetiniz olabilir. Bu tarifte biz bunu sadece pastörize etmek için benmari üstünde Belli bir dereceye kadar pişireceğiz. Yani fazla pişirme şansımız yok. Bu yüzden yumurta kokmayacak. Ben bu tarifi daha önce yapıp binlerce kişiye servis ettim ve hiç yumurta kokuyor gibi bir şikayetle geri dönmedi. Üstüne üstlük çok fazla övgü alan bir tarif. O yüzden böyle bir endişeniz varsa olmaz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Ocağa koyduğunuz suyun karıştırma kabının altına temas etmemesi lazım. Bir de su kaynadıktan sonra ocağın altını tamamen kısıp o şekilde karıştırmaya başlayın. Şekerin de hepsini ilk başta eklemememin sebebi karıştırmayı zorlaştırmasın diye. Bu yüzden aşama aşama yavaş yavaş çözdürerek ekliyoruz. Kenarları da toplayarak sürekli karıştırmamız gerek. Çünkü kenarlara yapışanlar pişip omlet olabilir. Şimdi altmış bir altmış iki dereceye getirip o derecede üç dört dakika kadar beklettim. Bu aşamada şekerin tamamı çözünmedi. Şekerin tamamı mascarpone ekledikten sonra çözünecek. O bizim için şu anda sorun değil. Bu aşamada kıvamı şu şekilde görünecek. Mascarpone eklemeden önce bunun sıcaklığını biraz aşağıya çekmemiz lazım. Çünkü bu kadar sıcakken mascarpone eklersek eriyip kesilebilir. O yüzden ben bu işlemi hızlandırmak adına soğuk olan farklı bir karıştırma kabına aktaracağım ve orada çırpmaya devam edeceğim. Mascarpone eklemeden önce şekerin kalanını da ekleyip gösterdiğim kıvama gelene kadar çırpmaya devam edeceğiz. Mascarpone eklemeden önce de kıvamı bu şekilde kalın görünüyor. Bu arada ben mascarpone olarak Kaanların olması gerektiği gibi yüzde yüz inek sütü kremasından elde edilmiş mascarpone'unu kullanıyorum. yüzde otuz beş yağlı ve yüzde yüz kremadan oluşuyor. Bir mascarpone'dan beklediğimiz tam olarak budur ve Kaanlar da bunu bize sağlıyor. Tiramisu'nun yanı sıra cheesecake ya da benim çok izlenen San Sebastian tarifimde de bunu kullanabilirsiniz. Gayet güzel sonuç alacaksınız. Mascarpone'un tamamını da ekledim. Şimdi çırpmaya devam edeceğim. Çırparken dikkat etmeniz gereken şey tamamen homojen karıştıktan sonra bırakmanız. Çok fazla çırparsanız mascarpone kesilebilir. O yüzden şeker çözünüp size gösterdiğim kıvama gelene kadar çırpsak yeterli. Çırparken böyle arada durup kenara yapışıp içerisine karışmayanları bu şekilde silikon spatula ile toplarsanız fazla çırpmanıza gerek kalmadan kolayca homojen karıştırabilirsiniz. Fazla çırparsanız dediğim gibi kesilebilir. Sonra benim kremam cıvık oldu, seninki gibi kıvam almadı olmasın. Son defa çırpıyorum ve bizim için yeterli oluyor. Bakın kıvamı tam istediğim gibi bu şekilde kaldırdığımda aşağıya doğru akmıyor. Şimdi hem kahvemiz hem kedi dillerimiz hem de kremamız hazır olduğuna göre tiramisumuzun inşaatına başlayabiliriz. Kahve olarak eğer imkanınız varsa espresso kullanabilirsiniz. Herkesin evinde espresso makinesi olmayabiliyor. Varsa moka pot'ta demleyerek kullanabilirsiniz. Ama filtre kahve tercih etmeyin çünkü filtre kahve fazla hafif kalıyor. İkisi de yoksa elinizde granül kahve tercih edebilirsiniz. Alkol de bazı geleneksel tariflerde var, bazılarında yok. Bu bence tamamen kişisel bir tercih olmalı. Ben alkol tüketmediğim için alkolsüz kahve kullanıyorum. Alkol bunu sizin için daha keyifli bir hale getirecekse tabii ki de kullanabilirsiniz. Kedi dillerini dizmeye başlamadan önce kullanacağınız kalıbın tabanına birazcık kremamızdan sürerek başlayalım. Tabanı krema ile kapladıktan sonra kedi dillerini ıslatıp içerisine daldırmaya başlayabiliriz. Burada dikkat etmeniz gereken şey kedi dillerini kahvenin içerisinde fazla bekletmemek. Fazla beklettiğiniz zaman çamur oluyor ve biz bunu istemiyoruz.
Böyle daldırıp iki tarafını da sokup çıkartıyorsunuz ve fazla suyunu akıttıktan sonra tepsiye dizmeye başlayabilirsiniz. Bir de kedi dillerini dizerken birbirlerine olabildiğince yakın, boşluk bırakmadan dizmeye çalışın. Çünkü pastanın gövdesini oluşturan şey sadece kedi dilleri. Eğer aralarında çok boşluk bırakırsanız sağlam bir temeli olmaz. Gördüğünüz gibi aralarını olabildiğince sıkı tutarak ilk katı tamamladık. Bunun üzerine bir miktar kremadan ekleyip bir ara kat oluşturacağım. Eklediğiniz kremayı da böyle spatulayla düzleyebilirsiniz. İlk katımız hazır. İkinci katı da yine aynı şekilde olabildiğince sıkı bir halde dizerek tamamlayacağız. Sonrasında da tatlımızı dinlenmeye alacağız. Bu arada sanırım söylemeyi unuttum. Kahveye hiç şeker atmadım. Tamamen şekersiz kahveden yapıyorum. Eğer kahveye şeker atacaksanız kremaya koyduğunuz şekeri mutlaka azaltın. Çünkü bu tatlıyı dengeli ve kusursuz yapan şey kahvenin acılığının o şekeri dengelemesi. İkinci katı da elimden geldiğince sıkı bir şekilde kapattıktan sonra kremanın kalanını üzerine ekliyorum. Ve bir spatula yardımıyla elimden geldiğince düzledim. Bence pürüzsüz ve kusursuz olması da gerekmiyor. Tadı ve dokusu kusursuz olacak. Üzeri de pürüzsüz görünmeyi versin. Tiramisumuzun yapım aşaması tamamlandı. Bunu yemeden önce diğer çoğu tatlıda olduğu gibi en azından bir gece dolapta dinlendirmeye özen gösterin. Bu kadar zahmet verip hazırladınız. Şimdi yerseniz buna gerçekten yazık olur. Bir gece dolapta dinlensin, tam böyle istediğimiz kıvama gelsin, İçindeki kedi dili yumuşasın, kremasının kıvamı tam otursun. Ben şimdi bunun üzerini streç filmle kapatıp dolaba göndereceğim. Yarın da birlikte tadımını yapacağız. Tiramisumuz bir gündür dolapta dinleniyordu. Şimdi istediğim kıvama geldi. Gerçek tiramisu bağımlıları ikiye ayrılır. Birincisi kakaoyu dinlenmeye göndermeden önce üzerine serpenler. İkincisi de benim gibi kakaoyu yemeden önce üzerine serpenler. Bence bu haliyle daha güzel oluyor. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Ama kakaonun toz hali sizin boğazınızı rahatsız ediyorsa dinlenmeye göndermeden önce de üzerine serpebilirsiniz. Sonuçta siz yiyeceksiniz ve benim söylediğim değil, sizin nasıl sevdiğiniz daha önemli. Bir de imkanınız varsa kakaoyu herhangi bir marketten alabileceğiniz alelade bir kakao kullanmak yerine organik ham kakao tozu tercih ederseniz bu tatlıdan alacağınız keyif daha da artacaktır. Farkı şöyle ayırt edebilirsiniz. Bunun rengi biraz daha açık. Koyu kahverengi olan kakaolar genelde böyle bitter bir tadı oluyor. Ben sevmiyorum o yüzden. Bu kakaoyu kullanırsanız bu tatlıdan alacağınız keyif çok daha fazla olacaktır. Şimdi tiramisumuz hazır. Müsaadenizle ben bunu tadıp yorumlayacağım. <clears throat> Tadımı tabii ki de tabaktan değil, her zaman yaptığım gibi tepsiden yapacağım. Benim ihtiyacım kadar tiramisu'yu alabilecek bir tabak yok. O yüzden ben genelde tiramisu yaptığım zaman tepsiden yerim. Bunun tadına bakan insanların büyük bir çoğunluğu tadına baktıktan sonra diyecek ki bu hayatımda yediğim en iyi şey. Yani gerçekten o kadar güzel ki ben yaptım diye söylemiyorum. Kreması ne böyle çok fazla cıvık olmuş. Fazla çırpmadığımız için tam ideal kıvamında. Kaşığa çok hafif bir direnç gösteriyor.
Kaşığı vurduğunuzda delip geçiyor. İdeal kıvamı budur. İçerisindeki kedi dili de olması gerektiği gibi yumuşamış. Ağzınıza attığınızda kahve ile birlikte ağzınızda eriyor. Marketten alsaydık kedi dilini muhtemelen tatlının içinde eriyip çamur olacaktı. O yüzden zahmet verip yapacaksanız en azından bir kere benim hatırım için mutlaka kedi dilini de evde yaparak bu tatlıyı deneyin. İlk kim yaptı bilmiyorum ama gerçekten dahice düşünerek yapılmış bir tatlı. Umarım herkes ölmeden önce böyle bir şeyin tadına bir kez olsun varabilir.